Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'in kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir setten çıkarken çok güzel arabasına binerken kareler çektirdi ve ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Kameralarla konuşmak istemese de Demet Özdemir'in dışarıdan birkaç pozunu aldık ve ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve Demet Özdemir İbrahim Çelikkol'la çok güzel sahneler yapıyorlar. Ben de sizler için kamera arkası ve kamera önünden görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve Demet Özdemir'in eğer Demet Özdemir hayranları izlemek istiyorsanız da Demet Özdemir'in yeni dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisi TV8'de çarşamba akşamı bizlerle beraber oluyor. Çok özel sahneler oluyor. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videolarımı beğendiniz. Takipte kalırsanız sevinirim.